21. gün. Yemeğim hazır. Kahvaltıyı falan çekmedim. Pup pup pup. Bugün spora gidemeyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü büyük ihtimalle diye gidemeyeceğim. Yine pazar ve yine mesaim var akşam 9'a kadar. Sırt günüydü bugün normalde. Çekiş günü ama gidemeyeceğiz. Vallahi artık çeke çeke hep aynı şeyleri çekiyoruz. O yüzden zırt pırt kamerayı açmayacağım yani. Bu videoda kısa olsun arkadaş. Bir aydır aynı şeyi çekiyorum. Salata yiyorum, pilav yiyorum, tavuk yiyorum. Limonata içiyorum. Limonata yoksa şalgam içiyorum. Yaptığım hiçbir şey yok. Allah, saçlarım niye bu kadar dağınık bilmiyorum. 22. bugün. Saat. Kahvaltımı bayağı yapmadım. 12:27 geçiyor. Şimdi hazırlayacağım. Yine yarım yarım yerim. Su yok evde. Kırıkkale Belediyesi'nin. Hop hop klasik yulaf. Bunu yiyeceğiz yani. Başka da bir şey yok. Antrenmana 9'dan sonra gideceğim işte. Dün gidemedim. Bakalım kaç kilo vereceğiz bu hafta. Ama bence iyi verdik yani bu zamana kadar da. Neyse. Neyse. Evet, ilk defa baharatsız yaptım yani. Diyete başlayalı 21 gün oldu. İlk defa baharatsız yiyeceğim. Dedim tadına bakalım ya. Bayağıdır yemiyordum. Öyle. Saat şu an 5:44. Mesai bitsin. Spor. Boom. Hadi gidelim. Hop hop. Saat 9'u 4 geçiyor. Bağcıklar bağlanmadı. Hop. Antrenman. Yoruldum bayağı. Evet, antrenmandan geldim şimdi. Öğünümü yiyeceğim. Ondan sonra yatarım çünkü sabah 8'de mesaim var. Bu kadar. Önümüzde klasik. Bu arada böyle iğrenç oldu. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Şimdi kajun dökeceğim. Normalde ben pilavı böyle çok severim. Tamam mı? Lapa. Yağsız, tereyağsız falan bayılırım yani. Dazır duzur yerim. Ama tavuk çiğ böyle şeysiz hiç beni sarmadı. O yüzden bir daha böyle yemem büyük ihtimalle. Şimdi bunu yiyeceğiz. Yemeğimizi yedik. Susam.
Tam bir topsun Emre.
Kahvemizi birazdan hazır edip içeceğiz. Çünkü arkadaşlarımla da buluşacağım bugün. Kahve hiç hoş kokmuyor açıkçası. Sevmiyorum da bu kahveyi. Normalde çok güzeldi ama bu aldığım defa neden güzel değil bilmiyorum. Sırf kafein için içiyorum açıkçası. Yapacak bir şey yok. Çok az biraz. Okito. Ölüyorum. Aşırı terledim. Evet, 45 dakikalık yürüyüş bandında kardiyomuz tamamlandı. Şöyle de kronometremizi açmıştık. Şimdi o zaman evde kahvaltıda görüşürüz. Kahvaltı vakti. Kamera niye böyle aşağıda, neyse. Şey yapacağız, şimdi bunu gömeceğim. Bir iki saat sonra yine yiyeceğim çünkü dışarı çıkacağım. Normalde yani 3-4 saat falan öğünler arasına saklıyorum ama dışarı çıkacağım için çıkmadan önce yiyeceğim direkt. Salatalık klasik. Limonatamız var. Yani daha Allah'tan ne isteyeyim, bunu böyle içeceğim zaten, bitmiş yani. Bardak nerede, hayvan oğlu hayvan demeyin. Bu kadar. Bugün çilekli protein tozuyla yaptım çünkü gösterdiğim size bitti. O yüzden yiyelim hadi, afiyet olsun. Ben gidiyorum. Allah'a emanet. Evet dostlar. Üçüncü haftanın videosunu tekrar yüklüyorum. Sesi bozulmuş. Şimdi şunun yarısını yiyeceğim. Bunu da böyle koydum. Çünkü yeni yıkadım. Suyu buraya damlamasın diye. Bunu da yiyeceğiz. Bu kadar. Oo, saçım. Dışarıdan geldiğimi unuttum. Pop, pop, pop. Neyse artık videoları uzun tutmamaya çalışacağım. Hadi görüşürüz. Gün 24. Evet, sesim çıkmadı. Bugün akşam gideceğim spora büyük ihtimalle. Mesai falan yok, tatil. Bir video çekeceğim, protein tozu videosu. Ondan sonra hiçbir planım yok. Böyle. Hadi gidelim. Ulan hadi bir şey mi? 24. gün daha yemek bile yemedim. Yemedim daha doğrusu. Akşam yemeğini şimdi yiyeceğim. Ondan sonra spora giderim belki bir saate. Yemeğimizi hazırlayalım. Hop. Hazır.
Bayağıdır limonata falan almıyorum ama bugün alalım da içelim. Antrenmana gideceğim akşam. Öyle farklı farklı videolar izliyorum böyle nasıl video çekilir falan filan. Böyle daha sinematik. Sinematik değil de daha izlemesi keyifli. Çünkü videoların çoğunu sıkıcı oldum, ben de farkındayım. Neyse, öğreniyoruz. Kervan yolda düzülür. Bugün spora gitmiyorum. Çünkü yumurta falan kalmamış evde. Onları hallederim. Yürümüş olurum. Zaten bugün kardiyo günüydü. Dün sırt yaptık, çekiş günü. Müzik eşliğinde telif yemeyiz inşallah davulcudan. Lanacağım öyle işte ya. Temiz hava almış oluruz. İşim geldi ya. Tuvaletim de geldi. Kakito kakito. Oğlum bir ton lagaluga yaptık. Cüzdanı unutmuşuz ya. Bel çantamı almamışım. Ne almadıysam hep alırdım. Cüzdan da onun içinde olduğu için kaldı. Neyse. Opet'e geldim şimdi. Lavaboya girmeye. Opet bence benzinliklerin arasında en iyi tuvaleti olan benzinlik. O böyle poşet var ya, dönüyor böyle klozette. Günaydın. Bugün gün... Nasılsam dur. Dürzüm şeyi yırtacak. Bugün gün 25. Yine akşama kadar mesaideyiz. Akşamdan sonra spora giderim. Kahvaltıda da yulaf lapa yiyeceğim çünkü yumurta yok. Bugün göğüs günü. Gidince yapacağız. Bir de size bir sürprizim var ama sonraki günlerde görürsünüz. Bugün olmayacak o. Hadi gidelim. Abi bu hiç iyi olmamış ya. Yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Ha. Tadım testi. Ya. Allah'tan protein tozu var. Tadı bok gibi yoksa olurdu. Böyle iyi çilekli protein tozuyla. Yarısını yiyeceğim, yarısını da bir iki saat sonra yerim. Saat 5:49. Öğünümüzü yiyoruz. Spor üyeliğimin bitmesine son 4 gün kalmış. O yüzden bu videoyu da 4 gün boyunca uzatacağım. Diyete devam ederim ama biraz reverse dieting olur. Seri de burada bitmiş olur. Mesai biter. Sporumuza gidelim. Saat yine 9 oldu. Gecikeceğiz.
Salona geldik. Şimdi çıkış antrenmanı. Aşırı kalabalık, o yüzden çekmeyeceğim. Akşam, yarın daha doğrusu görüşürüz. Yemek vakti. Böyle bir şey yaptım. Kabak, yoğurt, bu kadar.
Yeah. Why do you get scared?
Ufaktan da zeytinyağı.
Did that scare you?
300-200 kalori falan burası.
Did that scare you?
No.
Okay.
Yeah.
Yeah, that wasn't. What, okay. What about Okay.
I saw it coming.
Gün 26 ve 26. tavuk pilav. Yok lan, önceden patates yiyorduk değil mi? Neyse. Bugün çok acıktım ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ancak şöyle yapalım da şey değişmesin. Yemeğimizi yiyeceğiz. Çekiş günü. Son gün. Yarın kardiyo var. Ondan sonra bir gün kalıyor. O günde tatil olsun bize yani.
Ama sanki puslu gösteriyor şeyin camı.
Işıktandır.
Neydi? Kıbam şeye hazırla. Cıbım.
Dostlar biraz karanlık. 26. günde antrenmanı bitti. Biraz erken bitti. Çıkmak zorunda kaldım. Bazı şeylerden dolayı. Ama her bölgeye vurduk diyelim. Yarın kardiyomuz var. Dışarıda yapacağım kardiyoyu. Salona gitmeyeceğim. Ve ertesi gün son gün. Bir ayın son gününe yani 29 gün falan oluyor ama şimdi ışık düzeldi. Yani yarından sonraki gün tartılacağız ve bakalım bir ayda götümüzü sıka sıka ne kadar kilo verebilmişiz toplam. Günaydın. Bugünü son gün yapmaya karar verdim. Çünkü yarın gece shiftim var. Daha doğrusu bu gece. Yani gece shiftlerimin nasıl olduğunu biliyorsunuz. Şimdi mesela ben kahvaltı yapacağım. Gece bir daha yemek yiyeceğim. Akşam yemeği hariç. Yani bugün almam gereken öğünler harici gece bir daha yemek yiyeceğim. Çünkü gece shiftine göre ayarlamam gerekiyor. Öyle de kendime tartılacak zaman bulamayacağım. Yani o yüzden hadi gidip tartılalım. Evet, büyük an çıkacağım şimdi. Yani çok bir değişiklik olmamış. Ama 94 kiloydum ben ilk videoya başladığımda. Videoya başladığımda değil. Artık bir ay götümü sıkayım da adam akıllı döneyim diye. 94 kiloydum. Şu an 86 kiloyum. Bu kadar. Seri bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 8 kilo verdik toplamda bir ayda. Saçıma bak. 8 kilo verdik toplamda bir ayda. İyi abi, yeterli yani. Şimdi yavaş yavaş aktiviteleri azaltacağım. Tabii salon üyeliğim de bitti. Şimdi bir hafta falan Muğla'ya gitmem var. 2 hafta falan. Ben spor yapamayacağım büyük ihtimalle. Çünkü tatil matil de var işte, ailemle gideceğim.